Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlere Instagram'da arşive gönderdiğimiz fotoğrafları tekrardan profilimizde nasıl gösterebiliriz? Sizlere bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup istediğiniz bir video varsa da yorumlar kısmından bahsedebilirsiniz. Ona göre bir video çekebilirim. Ve abone olmayı da unutmuyoruz. Hemen şimdi videoya geçiş yapalım. Instagram'a giriş yapıyoruz. Şuradan profile geliyoruz. Ve gördüğünüz gibi üç noktaya tıklıyoruz ve buradan fotoğrafı arşivle diyoruz. Burada arşivlemeyi gösterdim. Hemen üç noktaya tıklıyoruz ve arşive tıklıyoruz. Şimdi bunları geri getireceğiz. Bakın burada sizde hikaye arşivinde olabilir. Buna tıklıyoruz ve gönderi arşivine geçiyoruz. Buradan üç noktaya tıklıyorsunuz ve geldikten sonra profilde göster diyor. Buna bir kere tıklıyorsunuz ve fotoğraf tekrardan profilinizde gösteriliyor. Buna da bir kere tıklayalım. Şöyle geldiğinizde o iki fotoğraf da profilimizde gözüküyor. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.